Buğra açabilirsen. Şimdi dişi anguslarla buzağların buluş, buluşması. Gelin bakalım. Gelin. Haydi anneler burada. Koşun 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 haydi. Annelerin sütü kesilene kadar emziriyoruz işte ya. beş ay, altı ay. Var mı daha? Tamam haydi kızlar okula kampanyasında.
Türkiye medeni daha
<laughs> Bakalım herkes bir laf söylemiş ya videoda. Bizim videoya. <laughs> Yok kışın burada ölürler. Vay efendim kurttan nasıl koruyacaksın? Kurtlarda işi gücü yok. Bunları dalamaya gelecekler zaten. <laughs> Otelden elektrikten geçebilirlerse <laughs> girsin yesinler bakalım nasıl yiyorlarmış. Ya Allah bunlar acıkmamış da.
Bunlar yeğen
Lan annelerine gitmiyorlar vicdansızlar. Allah bir şey gibi oldu, Uruguay gibi oldu biliyor musun? Uruguay buradan iyice mi?
değil bence ya.
Yani bence değil ya. Türkiye her zaman için.
Baş tacı.
Aynen öyle. Şuna bak. Ama yani siyahlar benim daha çok ilgimi çekiyor niyeyse ya. Herkes kırmızı olsun, beş fazla olsun diyor da ben Angus'un siyah kısmındayım yani.
Siyahlar da çok fazla abi.
İşte böyle annelerini emziriyoruz bak. Baba orada ne olmuş? Beş tanesi aynı anneyi emmeye çalışıyor. <laughs> O süt bankası herhalde.